Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır ahbap. Ellerini kaldır. Bana bakma. Officer Shelter konuşuyor. Burası parsel yüz kırk dokuz on foot. I C iki şahıs. Gri mont. Altına kot mavi pantolon. Yerinde dur. Taser, taser, taser. Backup talebimiz olumlu. Yerinde kal. Yerinde kal. Bir adım daha atma. Yerinde kal. Yerinde kal dedim sana.
Kod altı belirtiyoruz.
Taser, taser, taser.
Olduğun yerde kal.
Sakın bir daha üzerime koşma. Tamam, taser'ı keselim bir dakika. Sakın bir daha üzerime koşma. Sana diyorum, sakın bir daha üzerime koşma.
Ateş açıldı, ateş açıldı.
Shot fire, shot fire by police.
Ateş açıldı, Ateş açıldı. Officer'lar tarafından ateş açıldı. Tekrar ediyorum.
Shot fire, shot fire. Suspect down and officer, okay? Cease fire. Yaklaşıyorum, arkamda kalın. Hey şüpheli, sakın ani bir şeye uzanmaya çalışma. Ben L A P D'den Officer Shelter. Sakın bir şeye uzanma, yaklaşıyorum.
sekiz altmıştan tüm personel.
Tutuklama için yaklaşabilirsiniz.
Memur Ray konuşuyor. Memur Felix. Ee, olay altmışıncı parsele bekleniyorsunuz suçluyla beraber.
Anlaşıldı efendim, şu an hastanedeyiz.
Gözaltında.
iki yüz seksen bir adım şahıs gözaltında.
Officer Shelter konuşuyor. Burası parsel yüz kırk dokuz. Son on foot code four. Suspect in custody.